Final. Who's going to be crowned Club King of the
Evet. Şimdi maç başlayacak.
It's PSG and they take on Barcelona. It's coming up
Şampiyonlar Ligi maçı. Final Paris Saint-Germain'e karşı Barcelona.
Welcome to the UEFA Champions League final.
Şimdi maç başlıyor.
Teams in Europe to go head to head.
Barça'ya karşı.
This is day play in the top competition.
Bu arada şimdi Xbox'tan oynuyorum.
It's Paris Saint-Germain facing Barcelona.
Şimdi De Jong. Bugün Xbox'tan oynuyorum, ondan dolayı çok şey olmuyor. Şimdi Rafinha, Beraldo, Zaire Emery, Zaire Emery, Zaire Emery attı pasını şimdi. Mbappe'yi gördü, Kylian Mbappe, offside. Offside. Evet. Küçük bir farkla offside bile Kylian Mbappe. 5. dakikada şu an çok heyecan yok.
Barcelona's shape looks like this. Marc-Andre ter Stegen starts in goal. İlkay Gündoğan plays
Şimdi İlkay, Rafinha. Rafinha. Rafinha bıraktı Kunde. Kunde. Kunde'nin ortası içeriye, Lewandowski direkt. Lewandowski. Direkten döndü şutu. Lewandowski ne biçim vurdu. Evet. Az önce gördünüz seyirli seyirciler. Pardon değerli seyirciler. Şimdi oraya doğru Zaire Emery Mbappe'yi gördü. Mbappe çok hızlıdır. Mbappe çok hızlı çıktı Mbappe. Mbappe Usain Bolt'tan hızlı mısın aga? Mbappe, Mbappe, Mbappe de yok. Hakimi de yok. Neler oluyor? Lewandowski şimdi sıra Barcelona'da yüklenme sırası. Rafinha, Rafinha. Rafinha arkadaşını göremedi, Vitinha. Sonra Gündoğan aldı topu. Oyun hareket geldi Kunde. Kunde Rafinha hareketi getirirken offside. Ve Nuno Mendes'in pası. Geriye Donnarumma'ya. Donnarumma tehlike gitti. Şimdi pas Hakimi. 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 Hakimi mükemmel bir pas. Kylian Mbappe. Mbappe. Baktı içeriye. Kylian Mbappe'nin ortası içeriye doğru. Mbappe girdi. Mbappe. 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 Bu sezon Real Madrid'e transfer olacak. Oldu da. Mbappe mükemmel bir gol. 1-0 öne geçiyor Şampiyonlar Ligi finalinde PSG. Mükemmel bir gol. Nasıl değdi o topa? 19. dakika. Eski takımına karşı oynuyor bu arada Dembele. Vitinha. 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 Görmesi gerek orada. Osman Dembele. Eski takımına karşı Osman Ter Stegen. Bir hata var korner. Şimdi iyi geliyor Barça. Barça iyi geliyor, avantaj dedi. Zaire Emery. Şimdi Kylian Mbappe mükemmel top. Kylian Ter Stegen. Şimdi içeriye orta Dembele'den. Şimdi gelişine Vitinha'ya. Korner Romeo'ya değdi. Topu kullanan isim Dembele kullandı. Beraldo. Neler oldu Beraldo? Ne vurdu ama. Kaleci Ter Stegen bugünün efsanelerinden derken Lewandowski. Lewandowski gitti, kaleci Donnarumma harcadı. Şut, gol! Gol! Lewandowski! Mükemmel bir gol! Lewandowski, Robert Lewandowski golü rahatça Şampiyonlar Ligi'ye yazıyor. Donnarumma bakkala değil pazara gitti adam resmen. Sen istediğin yere git dedi hatta Lewandowski. Şimdi Beraldo. Az önce kafayı vuran isim mükemmel vurdu. Osman Dembele, Osman Dembele, Zaire Emery. Zaire Emery hemen boşluğu gördü. Zaire Emery pas. Mbappe direkten döndü. Devam etti Nuno Mendes. Fabian Ruiz olmadı. Devam etti atak. Zaire Emery. Ardından çok büyük anlar oldu orada. Şimdi Joao Felix. Felix. Pası İlkay. İlkay Gündoğan. İlkay Gündoğan'dan De Jong. De Jong. Frenkie de Jong. Frenkie de Jong. Joao Cancelo hata var. Osman Dembele baskıda. Şimdi Zaire Emery topu aldı. Zaire Emery. Emery. Zaire Emery. Baktı Osman Dembele. Osman Dembele. Osman Dembele. Eski takımına gol atmaya geldi. Osman Dembele.
Seviniyor da. Osman Dembele ne bitirici adamsın. Dembele, Dembele, Dembele. Eski takımına karşı seviniyor. İşte Barçalılar resmen bayıldılar. Neye uğradılar bilmiyorum. Bayılmaya uğradılar. Parisliler de PSG'liler de öyle seviniyor. Barça'da hiç oynamadı. Burada gelip gol attı. İyi mi yani? İyi mi? İyi mi? Değil tabii. Leon, Leon, Leon aldı Joao Felix. Joao Felix. Felix. Leon, Leon, Joao Cancelo. Zaire Emery şimdi. Zaire Emery. Emery. Zaire Emery. Mükemmel çıktı Zaire Emery. Zaire Emery. İçeri görmesi gerek. Kylian Mbappe. Mbappe bir daha denedi, olmadı. Olmadı Araujo. Kesti. Şimdi İlkay. İlkay. Kontra atağa çıktı Barça. Raphinha, Raphinha, Raphinha mükemmel. Şimdi Donnarumma açıldı. Donnarumma. Bir efsanenin ismi. Donnarumma. Gianluigi Donnarumma. İşte Osman Dembele. Toplam deneme 2'li bir gol atmış. Osman Dembele mükemmel bir adam. Şimdi orta Barça'dan geldi. Ruben Neves. Şimdi Raphinha boş. Şimdi bir tık açıldı. Kaleci bir tık açıldı şimdi. Kalecine dönemedi Raphinha. Raphinha. Brezilyalı. İlk 11'de oynayan sağ kanat Raphinha. O da yazıyor ve 2-2. 2-2. Gollü bir maç izleyeceğiz. Belli. Raphinha derken ilk yarı bitti. İlk yarıda 4 gol var. Güzel.
Reached the halfway point. We've got one minute game.
Evet, ilk yarıda 4 gol var. Şimdi yapıyor bu oyuncu? Kolo Muani girsin oyuna. Mbappe. Sen de sol kanat oyna. Ya da Kolo Muani sol kanat oynasın. Mbappe yerine. Asensio girsin mi? Yok. Zaire Emery çıkarmayacağım. Çok iyi oynadı. Navas girebilir. Çok gol yedi Donnarumma. Birazcık Navas girsin. Ona şans vereceğim. Bir de Beraldo çıksın yani. Beraldo da kötüymüş zaten. Pereira daha iyi olacak gibi düşündüm. Ve oyuna sokuyoruz iki oyuncuyu.
Kayıtta olayım gözükeyim. Başlayalım biz neyse.
The two teams have switched around and the second half is underway.
Vitinha şimdi. Vitinha. Hakimi'den bir pas. Navas. Keylor Navas. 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 Güzel pas. Şimdi Mbappe. Mbappe sokuldu şimdi. Mbappe. Mbappe. Mbappe ceza sahasına sokuldu. Mbappe içeriye ortaya açtı. Romeo mükemmel bir defans. Defans değil ama defanslarda değil şimdi Zaire Emery. Zaire Emery, Joao Felix zar zor aldı. Joao Cancelo. Cancelo. Emery'nin baskısı var. De Jong. De Jong'la çıkıyor şimdi Barcelona atakta. Lewandowski, Rafinha. Rafinha. Pereira. Danilo Pereira aldı şimdi Nuno Mendes. Mendes. Mendes, Fabian Ruiz. Fabian Ruiz. Güzel bir pas çıktı Kolo Muani'ye. Kolo Muani. Kolo Muani bıraktı. Kylian Mbappe topa baktı Kylian. Bir plase denedi. Kötü vurdu. 2-2. Evet. Az önce gol Rafinha'ydı. Donnarumma hiçbir şey yapamadı bana göre. Kötüydü. Arkadaşlar kötüydü Donnarumma. Yani kötü oynayışına göre iyi. Çok iyi. Kaleci biliyorum ama Navas eskiden daha iyi gibiydi. Benim için. Felix şimdi. Söylemeyi unuttuk. De Jong. De Jong. De Jong. De Jong. Hızlı çıktı De Jong. De Jong hızlı çıktı. De Jong. De Jong. De Jong. De Jong neler oldu? Lewandowski, Danilo. Pereira mükemmel çıkardı. Kolo Muani hareketler yapıyor. Kolo Muani'den hata şimdi. Şimdi hatalar var. Rafinha. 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 Rafinha, İlkay. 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 Şimdi penaltı. Penaltı. Marquinhos penaltıyı yapan isim. Evet. Penaltı. Uf, çok sert. Çok sert Marquinhos. İşte Henrique ekranlarda. Şimdi topun başında Lewandowski. Baktı Lewandowski. Lewandowski. Navas gelebilse de hızlı atlayamadı Keylor. Evet, gol atan isim Lewandowski. 62. dakika. Çevirdi Barcelona, 3-2 önde Barcelona. Evet, mükemmel bir maç geçiyor. Aslında çok belli etti yani. İyi bir penaltı ama yani çok sert. Ama Navas da iyi girdi. İyi kalecilerden biri hatta, kötü de değil. Kötü demeyelim biliyorsun.
Kolo Muani'nin pası oraya doğru. Araujo araya girdi. Kunde, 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 Kolo Muani. Kolo Muani. Bir başarı yaptı Kolo Muani. Kolo Muani. İçeriye şimdi. Zaire Emery. Ter Stegen konuşamadım. Mükemmel kurtardı. Ter Stegen. Ne kurtardın ama şimdi. Kolo Muani hızlı atar. Bu arada gol. Yakın bir mesafe. Bayağı yakın. Evet, topun başında Mbappe. Mbappe baktı. Mbappe baktı kaleye. Mbappe! Son anda! Mükemmel bir şut. Kylian Mbappe! Direğin küçücük üstünden dışarıya. Enrique Mbappe'yi satmak istemişti, sattılar. Paraları var şu an PSG'nin. İyi bir takım zaten. Şimdi Kunde, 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 Kunde. Şimdi İlkay, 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 Fabian Ruiz rahatça aldı. İspanyalı ilk 11 oyuncu biliyorsunuz. Şimdi Romeu, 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 Romeu şimdi iyi geldi. Lewandowski. Atıyor. Mbappe, Mbappe, Mbappe. Arkadaşını boş göremedi ama şimdi gördü işte. Kolo Muani. Pardon, Nuno Mendes. Mendes dışarıya doğru Romeu. Şimdi kontra atak şansı. Ama çok baskı var. Yapabilecek mi bilmiyorum bunu. Başarabilecek mi? Şimdi içeriye Danilo Pereira. Mükemmel bir defans benim için. Yani gördünüz.
Decent position.
Kötü değil yani. Kötü değil. Abartma. Şimdi şut dışarıya. Keylor Navas değdiğini görmüştüm, değmemiş. Bir pas Fabian Ruiz. Fabian Ruiz. Onu tek bıraktılar. Tek gidiyor Fabian. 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 Şimdi arkadaşını gördü. Nuno Mendes. Mendes. İçeri orta. Vitinha Mbappe ile oynadı. Geri Alver. Verkaç yaptılar ama Vitinha dışarı oldu. Kötü bir şut. Bu arada bir şut var. Martinez de istersen oyundan çıktı. Bir gol gerek şimdi PSG'ye. PSG'ye bir tane gol gerek.
PSG'ye bir tane gol gerek. Evet. İlkay, İlkay. Kolo Muani aldı şimdi Danilo Pereira. Şimdi Vitinha'dan Fabian. Fabian Ruiz. Mükemmel. Mükemmel. Mbappe boşa kaçtı bir pas. Mbappe yetişemedi. Yetişemedi. Kylian Mbappe. Kötü. Şimdi bu ara De Jong dışarıya. Artı 2 bu arada. Maç her an bitebilir. Maç bitiyor. Şampiyon Barcelona oluyor. Şampiyonlar Ligi şampiyonu Barcelona, yani Barça. Evet, herkes çıktı yedek kulübelerinden. Evet, işte Keylor Navas görüntülerde. Bir de Zaire Emery. Üzgünler ama diğerleri sevinçliler. Evet. Bugün bir tık kısa bir video oldu ama iyi oldu. Xbox'ta oynuyorum çünkü. İyi Xbox'ta. Şöyle göstereyim. Görüyorsunuz. Bak. Evet, şimdi kupa kaldırılıyor. Ter Stegen görüntülerde. Aldı kupayı eline. Şampiyonlar Ligi şampiyonu Barça! Barcelona Şampiyonlar Ligi şampiyonu olmayı başarıyor. Evet. Şarkı da çalıyor. Marş da çalıyor. Barçalılar sevinçliyken PSG'ler belki ağlıyor şu an. Çok iyi. Mükemmel şeyler oluyor şu an statta. Evet sevgili seyirciler. Değerli seyirciler. Bu arada videomuzun sonuna geliyoruz. Son ekran görüntüleri. Ter Stegen, evet. Kupayı kaldırıyor işte görüntülerde Ter Stegen. Öbür kaleci de geldi oraya. Iñaki Peña. Iñaki Peña da orada, evet. Lewandowski hepsi orada. Lewandowski bir kez daha Şampiyonlar Ligi şampiyonu kazanabiliyor. Evet. İşte havai fişekler görüntülerde mükemmel anlar yaşanıyor şu an. Mükemmel ötesi mükemmel. Öte hem de öte. Çok iyi bir öte. Güzel. Evet, UEFA Şampiyons Ligi şampiyonu FC Barcelona diyerek bitiriyoruz şimdi. Evet. Maç bitti. İlk şuradan kapatayım. Herkese görüşürüz.